40 yaşına hangi kiloyla girersen artık o kilodasın. Metabolizmamız 40'tan sonra farklı türlü çalışıyor. Yani 20'li yaşlarımızdaki hızlı hızlı yağ yakan metabolizmamız gidiyor. Biraz daha ben artık yağ yakmayayım, yağ yakmak zor. Biraz daha şeker yakayım'a geçiyor metabolizma. Şekeri daha kolay parçalıyor çünkü. Bu sefer ne oluyor? Yağlar depolanıyor. Nerede? Karın bölgemizde. Bakıyoruz kilomuz aynı ama görüntümüz değişiyor yani bir karnımız yağlanıyor. Daha hızlı kilo veriyordum. Biraz kendimi tutunca verebiliyordum. Artık veremiyorum. Bana ne oluyor demeye başlıyoruz. Bu maalesef her 2 yılda bir üstüne yarım kilo, 1 kilo koya koya gidiyor. Bu metabolizmayı biraz daha bir düzene döndürmek lazım. Nasıl döndürebiliriz? Bu hep şimdi şeker yakıyor ya. Biraz daha buna yağı hatırlatmak lazım. Yağ yakmayı tekrar hatırlatmak için ne yapacağız? Şeker vermeyeceğiz ona. Nasıl vermeyeceğiz? Bir açlık süresini uzatacağız. Akşam yemeğini artık 8'de yemeyeceğiz de onu 6'ya çekeceğiz. 6'dan sonra çok uzun bir süre bir şey yemeyeceğiz. Metabolizma bakacak ki yakacak bir şey yok. Orada ne yapacak? Yağ yakmaya başlayacak. Artık 40'tan sonra ben ne yiyeyim ne yemeyeyimden ziyade saat kaçta yemeliyimi düşünmemiz gerekiyor. Akşamları o açlık süresini biraz daha uzatmamız gerekiyor. O yüzden 40 yaşından sonra özellikle yavaşlayan bir metabolizmamız var. Yemek süremizi biraz daha erkene çekmeliyiz. Özellikle akşamları televizyon karşısında abur cubur yemekten birazcık uzaklaşacağız ki vücudumuz o 25'li 30'lu yaşlarımızdaki gibi görünebilsin.